Evet, selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kendi kameramla kendi vlogumu çekeceğim tekrar. Ee, anket yaptım Instagram'da, herkes e, koy bir video deyince e, böyle değişik bir vlog olacak. Şöyle, yurt dışında Doktor Pat Davidson'ın mentorluğunu alan birkaç kişiydik ve e, bu mentorlukta gruplara ayrılıyorsunuz. Oradaki gruplarda e, böyle çok sevdiğim bir arkadaşım İstanbul'u ziyaret edeceğini zaten eğitim sürerken söylemişti. Şimdi kendisiyle e, İstanbul'da ve görüşeceğiz. Bu aralar mini cut yapıyorum arkadaşlar. E, bu çok merak edilen bir konu. İsminin değişik olmasına bile veriyorum yani. E, konunun detaylarını tabii Faruk'la çok daha kaliteli bir video yaparak geçireceğiz. Yani minik bir sör, e, defisitteyim diyebiliriz şu an kalori açığı. Basit mantığıyla kendinize yüklenmediğiniz, e, defisiti çok olmayan, yani kalori açığı çok olmayan e, ve mental olarak da rahatlatıcı bir evrede ufak bir yağ yakımı. Yani çok yağsızlaşmak için yapılan bir şey değil. Herkes mini cut'ı e, agresif crash diyetleriyle, yani bu böyle hızlıca yağ yakılan diyetlerle küçük sürede hani bunları karıştırıyor. Terimsel olarak ikisi farklı şeyler. Detaylara ineceğiz. Bu arada bayağıdır ben e, videolarımda da pek yer vermedim ama motor kullanmaya başladım. Sosyal medyada kullan, e, takip edenler bilir. Yani hala çok iyi kullanamıyorum ve ekipmanım da olmadığı için şu an e, öyle moto vlog tadında bir yerlere giderken video çekemiyorum. Bu kamera da müsait değil ama ileride yapacağım. Bu günlük genelde kullandığım arkadaş. Kendisi bir iki bin sekiz model L X yüz elli Vespa. Ee, bir arkadaşımdan satın aldım güvendiğim için. Yani ilk seçimim değildi. O anki bütçeme uygun olan ve, e, pratik olacağını düşündüğüm opsiyon buydu. Çoğunlukla bunu kullanıyorum. Ee, diğer motorum debriyajlı vitesli olduğu için onda da çok, e, yani kendime güvenmediğim için onu çok fazla kullanmıyorum. Yani benim günlük hayatımı aşırı kolaylaştırdı. Ee, bir ara artık burada ben her ilk taşındığımda her seferinde taksi bulabiliyorken, e, sadece taksiyi beklemeye yirmi otuz dakika harcadığım günlerden sonra benim bir taşıt almam gerektiğini düşündüm ve, e, yoksa yani çok a-, ana ihtiyaçlarımda bulunduracağım bir şey değil. Sonrasında da, e, araba konusunda öyle çok seçici olduğumu ve çoğu sevdiğim arabanın da feci benzin yaktığını, seneler önce çok benzin yakıyordu. Şu an kim bilir nasıl yakıyor. E, öyle düşünerek yani pratik bir şeye yatırım yapmak istedim. Bu gayet işimi görüyor. Herkese bir scooter tavsiye ederim. Özellikle günümüzdeki trafikte, İstanbul'da yaşayanlara özellikle. Ee, çok hayat kurtarıyor yani. Evet arkadaşlar, bir beslenmeden bahsedelim. Sabah iki yüz elli gram tavuk, yüz elli gram da pirinç dünden kalmıştı. Ee, daha doğrusu fazla yapmıştım bilerek. Onları yedim. Şimdi çok sevdiğim bir sandviç yapan yer var. Oraya geldim. Böyle Subway gibi değil. Bayağı güzel doyurucu sandviçler yapıyorlar.
Onu yiyeceğim. Ee, sonra yanlarına gideceğim. Ee, bu arada insanlara motor önerirken şey aklıma geldi benim. Ee, yani aldığım dönemki fiyatlarla şu ankiler arasında iki kat falan fark var ve ben yeni bir motorcuyum. dört beş aydır kullanıyorum. Yani yirmi civarına almıştım şunu. kırka falan satılıyor mesela Vespa. Yani o yüzden öneriyorum. Evet ama biliyorum fiyatlarda. Benzini de biliyorum. Hiç merak etmeyin. Yani hepsiyle ben de burun burunayım zaten. Yani öbür motorumun da fiyatı iki katına yakın arttı. O yüzden tabii öneriyorum ama bütçesi olana ve yani gerçekten arabaya park açısından, vergi açısından, benzin açısından iyi bir alternatif hala. Ve çok da basit kullanım. Scooter'ın en azından hani diğerlerine nazaran. Yani ben mesela bunu otuz otuz beş liraya fullliyordum bu Vespa'yı. yüz ellilik bir motor arkadaşlar, küçücük. Ee, ve yani şu an yetmişi falan buluyor. Çok acayip ya. Ee, kaza mevzusuna gelirsek sakatlık gibi. Nasıl ki talihsiz sakatlık salonda antrenman yaparken çok garip bir durumdan da başımıza geliyorsa burada da olabilir. Ben yine e, hayat stilime uygun olanı seçtiğimi düşünüyorum. E, dediğim gibi bütçesi olanlara da tavsiye ederim kesinlikle. Vlog çekiyorken hazır e, motordan da bahsetmişken kask olarak da bunu almıştım. bin lira civarıydı bu. Kaskları biliyorsunuz on beş bin liraya da kask var. Hem uygun hem düzgün görünen hem de tasarımı e, hoşuma giden kask buydu. Bunu aldım ben de. Bunu da tavsiye ederim. Yani tabii ki kullanacak bir duruma düşmedik çok şükür. Hani sağlamlığını test edecek ama genel olarak iyi bir kask diyebilirim. Dünyada da bayağı onaylı zaten. Arkadaşlar buralara galiba hayatımda ikinci kez falan geliyorum. Kazancı yokuşu. Burada Airbnb tutmuş arkadaş. Onların evde sohbet, muhabbet konuşacağız, edeceğiz. Sonra belki yemeğe gideceğiz. Ufaklığı da böyle çıkmaz bir sokağa bıraktık. Çok güzelmiş ama buralar böyle bir mahalle havası, tarihi bir kültür falan. Böyle mahalle atmosferi alırsanız ya bir yerden, o, o tarz yerleri severim baya. Aynen öyle yerler bilen, seven aşağıya yazsın. Seviyorum böyle gezmeyi, tozmayı bu tip yerlerde. Evet arkadaşlar, arkadaşımın evine geldik. Airbnb kiralamışlar burada. Kazancı Cihangir tarafında. Böyle. Biz de biraz konuşuyorduk. Gezdiği yerleri falan anlattı bana. Ee, onun dışında işte hani Euro ile geliyorlar buraya ve çok rahatlar falan. Ee, aslında Türkiye yani bizim lira olarak nasıl zorlandığımızı ve hani atıyorum benim aldığım bir eğitimin kiramdan fazla olduğunu falan böyle konuşurken <laughs> ben çok kötü hissettim. O da böyle acaba hani Euro ile işimi oturtup buraya mı taşınsam falan diye düşünüyordum. Korkunç ya durum. Baksanıza bir video çekeyim, vlog çekeyim aylar sonra diyorum. Bir benzin konuşuyoruz, bir euro konuşuyoruz. Neyse. Ee, şimdi belki vakit olursa dizime falan bir birkaç assessment işte böyle bir test yapacak. Ee, çekebilirsem onları çekerim. Ona soracağım bunu. Sonra olmazsa da ben anlatırım basit olarak. Sonrasında da e, muhtemelen Yemeğe kaçarız ve ben o yemekten sonra e, göğüs antrenmanını yapıyor olurum.
Just make sure, so that's it. Yeah, and just make sure that your chest is up a bit. If you lift your chest up, yeah, 'cause what you'll wanna do is lean forward, okay?
Hmm.
That's it. So your heel's heavy. Good. And then from here, just start to shift your whole body forward. Don't lean forward with the shoulders. So yeah, that's better. That's better. Slow, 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 slow. Good. And then come out. Rotate a little bit. So we'll look at the foot now. Rotate. Yeah, okay. Now stay tall and upright. Move really slowly forward and move heavy through the heel. Slow, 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 slow. Good. Stop there. So you're probably bending the knee a little too much. We probably don't need too much knee bend, okay? Turn your pelvis a little bit to the right, just to start. Okay, and then as we start the movement, just open your pelvis a little bit to the left. Let's go. Just slow movements. Think about being really nice and controlled. Heavy through the heel. And that's too far. So you don't need too much movement from your tibia. Your, your shin's going way too far forward. Okay, if you do this right, if you just bring, yeah, okay, that's better. That's a good starting position. And then if you go forward now, yep. Slow, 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 slow. Just about there. Just hold, get heel heavy and come forward. So you can see here that you're really pulling through this bit to catch. You're, you're really catching through here. You shouldn't really need to do that. So come back out. So what we want to do is get less catch through there. So go back. And the more that you can start to flatten your foot and stop yourself decelerating, the more you'll be able to just slowly go forward.
Evet arkadaşlar, yokuşu çıkınca direkt Kızılkayalar önümüze çıkınca yememiş, denememiş, bir denetelim dedik arkadaşımıza. Orada nelerden bahsettiğimizde detaylıca antrenmandan sonra anlatacağım. Say hi to my guys, man. Evet arkadaşlar, arkadaşımın yanından ayrıldım. Şimdi antrenmana geldim. Beraber bir yemek yedik, güzel. Videoda çok anlaşılmayacağı için şu anda kısaca açıklayayım ama o videonun arkasına muhtemelen ben Türkçe konuşurum, seslendiririm diye düşünmüştüm. Öyle olmazsa diye ve orada net anlaşılmamıştır diye söylüyorum. Biraz diz sakatlığım sebebiyle başladık testleri yapmaya. Sonrasında şuna karar verdik. Benim pronasyon yeteneğim ayakta iyi değil. Bilmeyenler için pronasyon, dorsifleksiyon böyle kelimeler kullandığımda Lütfen aşağıya da sorabilirsiniz. Tek tek aratabilirsiniz. Öyle e, isterdim burada hemen bir dorsifleksiyon falan çıksın şekil olarak. Ama e, öğrenirsiniz, daha kalıcı olur. Ben buradan pıt pıt hazır bilgi verdiğim zaman kalıcı olmayabiliyor malum. E, pronasyon ve dorsifleksiyon ikili mekaniklerdir. Biri olmadan diğeri olmaz ve genelde biz buna bilek mobilitesi diyoruz ama bilek mobilitesi sanılan şey değil. Ben bilek mobilitemi yani çok net bir şekilde size hayvan gibi olduğunu gösterebilirim ama iyi bir dorsifleksiyon yaptığım anlamına gelmez. İyi bir pronasyon yaptığım anlamına da gelmez. Ve bu ikili aynı zamanda internal rotasyon, yani kalçadaki içe dönebilme yeteneği ki bu da zıplarken, squat yaparken, deadlift yaparken tamamen kuvvet üretebilmemiz için en önemli rotasyondur aslında. Çok önemli bir e, mekaniktir. Dolayısıyla bunların hepsinin çok iyi olabilmesi için her şey e, bir noktada e, eksik varsa ayaktan başlıyor. Ona baktık ve eksiğim olduğunu gördük. Onun üzerine biraz çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar e, çok detay ve açıkçası yani gerçekten içine girdikçe, detaylarına girdikçe detaylarında boğulabileceğiniz şeyler. Özellikle ayak mekaniği tek başına çok karmaşık bir konu. Ben de hala bazen öğrendiklerimi unutuyorum ya da tekrar açıyorum, okuyorum ya da yeni şeyler de öğreniyorum. Bugün de öğrendim bir sürü yeni şey. Ee, yani bu konular, yani bunlara gelene kadar girmek istediğim çok çok fazla daha önemli konu var. Başlı, başlıcalarından birine ufak ufak girdik zaten, nefes. O yüzden e, bu konunun detaylarına çok girmeyeceğim. Şimdi antrenmana geldim. Normalde makine garajda yapacaktım ama canım bugün eve yakın olmak ve bu salonda da yapabileceğim için Bomonti McFit'te yapmak istedi.
Evet arkadaşlar, haftada üç bench press yapıyorum bu aralar. Ee, ikisi kısmen ağır, biri hafif. Şu an hafif günü izliyorsunuz. Ee, bu da çok hafif sayılmaz, yani beni zorlamadı diyemem. Burada arkadaşlar önümüzden geçti, biraz panik oldular ama bir tek bu seti çekebildim. sekiz tekrar olduğunu görmüşsünüzdür. Zaten iddialı bir set değil. Ee, altmış beş yetmiş aralığında yüzdesi. Ee, burada bu hareketin, yani ben genel olarak fly'larda iyi değilim. Yani tam olarak göğsüme yük bindiremiyorum. O sakatlıktan sonra e, bir travması da var onun. Yırtık yani çok hissediliyor fly'larda. Ve ben de çok iyi bir sıkıştırıcı değilim sanırım. Ama bu bundan bayağı keyif alıyorum ve etkisini her antrenman e, üst göğsümdeki size'ın artışından hissediyorum. Tamamen yükü üst göğsümle yukarıya çekmeye çalışıyorum. Bu da e, hem N bir Education Coach Kasim'i takip edenler bilir. Hem de birçok e, hani biyomekaniğe önem veren vücut geliştiriciden de gördüğüm bir triceps varyasyonu. Bunu e, sadece görüp şans vermek istedim bir antrenmanda, bir gün denedim ve çok iyi sonuç aldım. E, birkaç seti çekemedim. Onları da şimdi zaten videonun kalanında açıklıyor olacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi total antrenmanı sayacak olursak dört e, working set, Çalışan set bench press, üzerine dört set dumbbell press. Sırf bu ikisi bile e, kuvvet ve size kazanımı için benim şu anki beslenmem de yeterli. Ancak tabii ki ek stres, e, çok yüke maruz bırakmadan yaptığımız ek stres çalışmaları, izole çalışmalarda e, gördüğünüz fly vardı. Üzerine e, makinede biraz fly yaptım. Sıkıcı olacak şeyleri koymadım. Zaten sıkıcı bir dönem. Dediğim gibi sıkıcı dönemlerde çok antrenman videosu çekmeyi düşünmüyorum. Daha çok faydası olacak içeriklerle karşınızda olacağım. Ee, bir sonraki videoda mini cut'ı anlatacağız. Üzerine de bir finisher olarak bu şınavı ee, ve arada da bahsettiğim gibi lateral raise de vardı. Bunları yaptım. Ee, standart bir antrenman. Bu tarz geçiş dönemlerinde böyle geçiyor. Ee, her set yine yoğundu, intense'ti yani. Umarım e, video size bir şeyler katmıştır, öğretici olmuştur, keyif vermiştir. Ee, başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.